Yogyakarta'da çok güzel bir otelde kalıyoruz. The Phoenix.
Otelin özellikle şu avlusu ve avludaki havuzu inanılmaz güzeldi. Çok büyük bir otel bu arada. Geleneksel Endonezya dekorasyonu her yeri kaplamış, büyük bir şıklık içinde sunuluyor. Gerçekten çok keyifliydi. İyi ki burada kaldık dediğim çok güzel bir otel oldu burası. Şimdi hemen bir oda turu atalım, klasiğimizi yapalım. Çok konforlu, şık, lüks, kullanışlı, güzel bir odaydı. Çok rahat ettik. Gece geldiğimiz için şimdi ilk balkondan şöyle bir akşam görüntüsünü göstereyim. Ve sabah uyandığımda tropik yağmurlar eşliğinde müzik gibi güzel bir sesle çayımı yudumladım. Kahvaltıda geleneksel müzikler, şifalı içecekler ve mükemmel bir kahvaltı. Seçenek çok fazla. Herkesin kendine göre bir şeyler bulabileceği doyurucu ve güzel bir kahvaltıydı. Endonezya mutfağını ben çok seviyorum. Özellikle Çin mutfağını ve Hint mutfağını sevenler bu iki mutfağın füzyonu gibi tarif edebileceğim Endonezya mutfağını mutlaka çok severler. Özellikle tropik meyveleri mutlaka denemelisiniz.